Merhaba sevgili hanımlar, Canım Anne YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü videomda bu görmüş olduğunuz çantanın nasıl yapıldığını anlatacağım. Aslında tam bir zemin çantası. Ee, üzerinde istediğiniz işlemeyi, süslemeyi yapabileceğiniz birçok şekilde e, kullanabileceğiniz ve farklı farklı şeylerle de kullanabileceğiniz bir çanta oldu. Ben sadece şöyle üzerine e, renk olması için iki tane rozet kullandım. E, sapını şu şekilde bütünce yaptık. Tabii sonradan ekledik ama bütün görünüyor kenar kısımlarıyla gördüğünüz gibi. Böyle bir görüntümüz oluştu. Umuyorum ki sizin de beğeneceğiniz bir çalışma e, olacak arkadaşlar. Anlatımımıza geçmeden önce eğer hala kanalımıza abone değilseniz abone olmanızı rica ediyorum. Yayınlanan videolarımızdan haberdar olmak içinse bildirimleri açmayı lütfen unutmayın. Şimdi anlatımımıza geçebiliriz. İpimizle hemen başlayalım arkadaşlar. Bakın ip bilgilerimiz burada. Tığ bilgilerimiz de var. Ee, şöyle bakalım hemen yüz gramda yüz yirmi metre uzunluğundaki ipimizle başlayacağız. Ee, bunu niye söylüyorum arkadaşlar? İpimizin kalınlığını daha iyi anlatabilmek için. Hemen şöyle ipimizi açalım. Zincir çekerek başlayalım. dört buçuk numara, dört buçuk milimlik daha doğrusu. Şöyle netlemeye çalışıyorum. Tığ kullanacağım. Çok sıkı olmayan bir zincir çekiyorum. Bu e, çanta için çift kat zincir kullanmayacağım. O yüzden çok sıkı olmayan bir zincir kullanıyorum. Buradaki zincir sayımız aslında şu şekilde ayarlanmalı. Bu çantamızın derinliği olacak arkadaşlar. Eni değil, derinliğini bu şekilde yapacağım. Aşağı yukarı otuz beş tane zincir benim için yeterli olacak. Hemen zincirimi sayıyorum ve sık iğnelerimize başlayacağız. Evet, otuz beş tane zincir üzerine kuracağım ben modelimi. Bunun için şöyle hemen iki zincir daha çektim ve otuz beşinci zincirime şöyle bakın. Önce ipimi aldım, daha sonra ilmeğimi aldım ve üçünü bir çektim. Bu şekilde bakın ilmeğimi alıyorum, üçünü bir çekiyorum. Yani e, yalancı sık iğne ya da tekli trabzan, artık nasıl adlandırıyorsanız bana yalancı sık iğne demek biraz daha mantıklı geliyor.
Bu şekilde tüm sırayı dolduruyoruz. Her zincire batarak devam edeceğim. Sırayı tamamladıktan sonra da bir üst sırada aynı işlemi yapacağım arkadaşlar. Sonrasında yine birlikte devam edelim. Sıranın tamamını bu şekilde ördüm bakın. Şimdi sıra sonundayım. Son sık iğnemi de ördükten sonra bir iki tane dönüş için zincir çekiyorum. Örgümü çevirip aynı şekilde her sık iğnenin üzerine bir tane daha yalancı sık iğne yaparak devam edeceğim. Çantanın tüm zeminini bu şekilde öreceğim arkadaşlar. İki parça şeklinde öreceğiz ve sonrasında birleştireceğiz. Örgümüz bu şekilde devam edecek. Ben e, videoyu çok uzatmamak adına videomun dışında devam edeceğim. Bu şekilde uzatalım, büyütelim, iki parça örelim. Sonrasında yine birlikte devam edelim arkadaşlar. Evet, epeyce ilerledik. Şöyle tekrardan bir e, sayı vermek istiyorum. Yine aynı boyut yapmak isteyenler için otuz beş zincir üzerine başladık. Yani otuz beş tane e, sık iğnemiz vardı. yirmi beş sıra boyunca da ördük arkadaşlar. Hemen şöyle makasımı alacağım. Şöyle ipimi kesiyorum. Ve şöyle tamamladım, burayı sıkıladım ve yine iç kısımda sağlamlayacağım. Ben şu şekilde yapacağım arkadaşlar. Derin bir çanta olacak. Ee, bundan iki parça hazırladım ben. Aynı şekilde bir tane daha var. Şu şekilde. Şimdi bunları birleştirmek için de e, sap kısmına ihtiyacım olacak. Hem sap kısmı hem de aradaki e, birleştirme görevini görecek. Bu şekilde şöyle kenara alıyorum ve ipimi alıp hemen yine başlıyorum sap kısmını örmeye. Yine aynı ipten aynı şekilde zincir atarak başlayacağım arkadaşlar. Yine aynı modeli yapacağım sap kısmında da. Şöyle bir başlangıç ilmeği atıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bakın çok e, sıkı çekmiyorum zinciri ki üst kısımda da zaten kalınca bir örgü olacağı için burayı da e, boyut olarak çok e, değiştirmesin diye. Şimdi benim istediğim kalınlık için burası yeterli. Hemen iki zincir daha çekiyorum. İlk yani yedinci e, zincire ilk sık iğnemi yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Evet.
Şöyle sıkıca iki zincirden sonra ki burada bir zincir de çekebilirsiniz. Yine zemin örgüsünde yaptığımız gibi her sık iğnenin üzerine bir kez batıyorum ve bu şekilde sap kısmını uzatacağım. Şimdi burada hem sap kısmı hem de iki parçayı birbirine birleştireceğim kısmı öreceğim. O yüzden e, uzunca bir örgü olacak burası. Uzunca bir şerit öreceğiz. E, tabi sap kısmını istediğiniz boyutta ayarlamanız gerekiyor arkadaşlar. Bunun için tam bir ölçü veremiyorum. Bu şekilde bir uzatalım. Daha sonra e, yaptığım ölçüyü sizlerle paylaşacağım. Bu şekilde örmeye devam edeceğim. Dediğim gibi uzunca bir şerit öreceğim. Sonrasında yine birlikte devam edelim. Evet, şöyle uzunca bir şerit ördüm. Bu şöyle tamamını kaplayacak kenar kısmının arkadaşlar. E, duruma göre biraz daha uzatacağım ki sap kısmı da aynı şekilde olsun diye. Şimdi şöyle ipimi buradan sabitledim. Şöyle bir düzeltme yapalım elimizle. Şimdi bunun bir kısmını hala örüyorum. Bakın uç kısmı hala e, uzatacağım. O yüzden başlangıç kısmından başlayacağım. Şöyle burayı da sabitlediğim için bu şekilde görünüyor. Ucuca koydum. Ve şöyle birer ilmek birer ilmek dikeceğim burayı. Bir alttan bir üstten olacak şekilde dikelim. Görüntü e, güzel olsun istiyorum. O yüzden çok acele etmeden yavaş yavaş şöyle her ilmekten geçerek sağlam bir görüntüsü olsun istiyorum. Hem görüntü güzel hem kendisi sağlam olsun istiyorum. Tabii ki duruma göre e, astar da çalışılabilir. İpinizin yapısına göre ben büyük ihtimalle bunu astar da yapacağım. Çünkü ipim çok e, yani böyle esnek bir ip olduğu için çantanın sünmesini istemiyorum. O yüzden bu kısımda büyük ihtimalle astarda yapmam gerekecek. Şimdi böyle dikeceğim. Şöyle bir görüntü olacak. Umarım anlaşılıyordur. Şimdi bu dikiş kısmını tamamladıktan sonra da yine sapını da birlikte tamamlayalım arkadaşlar.
Sap kısmını da bitirdikten sonra yine şu kısımda birleştireceğiz. Sonrasında da çantamızı tamamlamış olacağız. İlk köşe kısmını şu şekilde diktim. Burayı da nasıl yaptığımı göstermek istiyorum. Şöyle bakın, durması gerektiği gibi şöyle dik bir vaziyette tuttum. Buradan tam köşeyi belirledim. Köşe kısmına geldiğimde şurada hafiften bir bolluk, yani çok fazla değil, sadece köşeyi dönecek bir şekilde fazladan tutup sap kısmını yine sıkı sıkı dikerek burayı da tamamlıyorum ki köşe kısımları da formu düzgün dursun, güzel görünsün diye. Evet. Bu şekilde dikmeye devam ediyorum. Bakın diktikten sonraki görüntümüz bu şekilde. Hatta şu kısımları da göstereyim. Ee, şöyle ki tam köşeli bir görüntü olacak çantayı kullanırken. Şimdi son kısım kaldı. Burayı da diktikten sonra e, diğer parçayı da aynı şekilde üst kısmına <clears throat> dikerek aynı teknikle tamamlayacağım. Zaten şu kadar bakın sap kısmım henüz. Sap kısmını uzatmam gerekecek. Dediğim gibi e, bu şekilde ilerlerseniz en iyi sonucu alacağınızdan eminim. Çünkü e, sap kısmı kişiye özeldir bildiğiniz gibi. Herhangi birini örüyorsanız e, ölçerek yapmanız en iyisidir. Ama yine bir standart olacak olursa yine en az elli santim olması gerekiyor. Omuz içinse biraz daha uzatabilirsiniz. E, bu şekilde devam edeceğim ben. Dilerseniz süsleme de yapılabilecek güzel bir zemin oldu. Şimdi <clears throat> videomu kapatıp yine ben e, dikmeye devam edeceğim. Dikiş kısmını tamamladıktan sonra da yine birlikte devam edelim. Evet, şöyle bakın. Uzattım bu kısmını iyice. Kenarlarının dikişleri tamamlandı. Şöyle dümdüz güzel bir zemin çanta elde etmiş olduk arkadaşlar. Ee, birçok süsleme, işleme e, yapılabilir üzerinde. Şu şekilde bakın, aşağı yukarı altmış altmış beş santim civarında da sap yaptım. Sapını birleştireceğim şimdi. Şu şekilde yine örgümle aynı e, hizada şu şekilde dikerek tamamlayacağız. Hem çantamız tamamlanmış olacak hem sapımız.
Her sık iğnenin tepesinden batıp karşı yönden de iğnemizi çıkarıp dikişimizi bu şekilde tamamlayalım. Burayı bütünleyelim. Ee, çantanın sap kısmı ve şu aradaki kısmı tamamen bütün olarak bütün bir parça gibi görünecek. Evet, burayı da sağlamladıktan sonra iç kısımda sağlamlama yapabiliriz. Bunu şimdilik burada bırakıyorum. Daha sonra tamamlayacağım burayı. Evet, görüntümüz bu şekilde. Şöyle bir tane de rozet aldım yanıma. Görüntüyü biraz daha şenlendirmek adına. Çünkü burada bir süsleme yapmayacağım ben. Dilerseniz astar yapılabilir ya da sadece bir tane çıt çıt yapılabilir ki çok e, boyut olarak büyük de bir çanta e, değil. Ağzı açıkta kullanılabilir derin olduğu için. Kenarlardan görüntümüz bu şekilde. Altı böyle görünüyor. Gördüğünüz gibi şık güzel bir çanta elde ettik arkadaşlar. Umuyorum ki sizin de beğeneceğiniz bir çalışma olmuştur. Eğer hala kanalımıza abone değilseniz abone olmanızı rica ediyorum arkadaşlar. Yayınlanan videolarımızdan haberdar olmak içinse bildirimleri açmayı lütfen unutmayın. Daha sonraki videolarımızda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.